Yapamam. Yapamam.
Yapamazsın tabii. Biz katil değiliz.
Delisin sen.
Hemen paniğe kapılıyorsun. Sürekli fevri kararlar almandan bıktım artık. Ben bir iş bitti dediysem bitmiştir. Bunu o güzel kafana sok.
Kuzen?
Dün çok endişelendim. Tunç'a söylemek zorunda kaldım.
Önemli değil, boş ver.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ben yokken bir değişiklik oldu mu? Kendine geldi mi? Durumu çok kötü. Ciğerleri su toplamış. Doktor vereme çevirebilir diyor.
Yapma ya. Bak, endişelenmeni anlıyorum. Ama gitmeliyiz. Dayım burada olduğunu öğrenirse...
Ya öğrenirse öğrensin.
Feride'ye acıdığın için sağlıklı düşünemiyorsun. Aileni hiçe saymaya değmez.
Buna ben kararı veririm. Evdekiler umurumda bile değil. Feride bizim yüzümüzden verem olacaktı neredeyse.
İyi de sana ne bundan?
Acı çekiyor, hasta. Onun yanında olmam gerekiyor.
Bak kuzen, biliyorum vicdanlı adamsındır. Ama bu kızın sana yaptıklarını unutmuş olamazsın.
Unutmadım.
E o zaman niye hala buradasın?
Anlamıyorsun değil mi? Feride'yi bu hale getiren benim.
Yani o gece yanında olmasam Feride'ye acıyacağım. Ben oradaydım Cüneyt. Ve Feride'yi başka bir adamın yatağında gördüm.
Tunç!
Seni uğruna terk ettiği adam göz kulak olsun. Sana ne?
O herifi bir elimi geçirirsem geberteceğim zaten. Günlerdir aç susuz kalmış Feride. Vücudunda darp izleri var. Kim bilir ne yaptı kıza.
O şerefsizi hemen bulup bana getireceksin Tunç. Hangi deliğe girdiyse bul ve bana getir.
Tamam. Madem bu kadar merak ediyorsun araştırırım. Ama sen de benim söylediklerimi düşün. Bu kız için tekrar aileni karşına almana değer mi? Hı?
Berbat görünüyorsun. Çıkıp hava al istersen.
Çıkmayacağım. Uyandığında yanında olmak istiyorum.
Hadi ama lütfen. Bak sana bir şey olacak diye korkuyorum. Hem sen bu haldeyken Feride'ye nasıl yardımcı olacaksın? Bak ben buradayım, hemşireler dört dönüyor. Çık yürü biraz. İyi gelir. Bir şey olursa ben sana haber veririm.
Peki. Ben gelene kadar yanından ayrılma.
Cüneyt! Kendine gelir gibi oldu.
Gerçekten mi?
Sayıkladı, bir şeyler söyledi.
Ne dedi? Eylül ne dedi?
Anlamadım. Boş ver.
Eylül söylesene ne dedi? Eylül ne dedi?
Selim dedi.
İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile, ikimize yazık etmem bu defa, ben alışamam artık sensizliğe.